Sayın velilerim, iyi akşamlar. Bugün saymalar üzerine genel bir değerlendirme ve ders işleyeceğiz. Saymalar üzerine vermiş olduğum etkinlik çerçevesinde on, ondan geri saymaları ve ondan yüze kadar onluk ritmik saymaları ileri ve geri şeklinde çalıştık. Bazı kazanımları öğrencilerimiz istediğimiz seviyede kazandılar. Ama şu anda hazır bulunuşu düzeyi olarak istediğim seviye bir yönden geldiler. Şimdi araç ve gereç olarak her zamanki gibi söylemiş olduğumuz küçük kağıtlarımız var. Ne diyorduk? Bize bir A dört kağıdı yeter. Daha önce yapmış olduğumuz çalışmayla sayıları önce öğrencilerimiz yazmayı öğreniyorlar. Sayıları birden ona kadar karışık olarak öğrencilerimize soruyoruz. Diyoruz yedi sayısını yaz. Öğrencimiz yedi sayısını yazıyor. Doğru yaz, yazdığı zaman yırtıyoruz, atıyoruz. Sonra diyoruz dokuzu yaz. dokuzu yazıyor. Yırtıyoruz, atıyoruz. Sonra iki yaz diyoruz. iki yazıyor, yırtıyoruz, atıyoruz. Peki neden bu şekilde yapıyoruz? Bir A dört kağıdına bunları niye sırayla yazmıyoruz? Çünkü öğrencilerimize aynı sayıyı tekrar yazmalarını istediğimiz zaman daha öncekinden bakarak yazdıklarını göreceksiniz. Bundan dolayı sayılarımızı öncelikle karışık bir şekilde sorarak yazmalarını istiyoruz. Bu etkinliği zaten şu zaman zarfına kadar öğrencilerimizle birlikte yaptık. Onarlı ritmik saymaları yazarken aynı hususu uyguladık. Onarlı ritmik sayma yaparken parmaklarımızı kullanıyoruz. Yazısında yazarken aynı şekilde parmaklarımızdan yardım alıyoruz. Öğrencimize diyoruz otuz yaz. Öğrencimiz parmağıyla sayıyor. on, yirmi, otuz. Kaç tane parmak kaldırdı? üç tane. üç yazıyor. Yanına otuz olduğu için sıfır yazıyor. Öğrencimize söylüyoruz. Bize diyoruz yirmi yaz diyoruz. Öğrencimiz parmaklarıyla ondan başlayarak ritmik sayma yapar gibi yirmiye kadar sayıyor. on, yirmi. Kaç yazması lazım? İki parmak kaldırdı. yirmi. Bunu öğrencilerimiz bu şekilde çok rahat bir şekilde yapıyorlar ve bu yaptıkları onlar için kalıcı oluyor. Sayın velilerim, elliye kadar bu şekilde parmaklarla sayıyorlar. elliden sonra kesinlikle parmak saydırmayın. Mesela öğrencimize yetmiş yazdırırken yediye kadar parmaklarıyla saymasın. Peki öğretmenim, hocam bunu nasıl yazacağız? Bunu yazarken yetmiş ile yedi arasında bir Sessel bir benzerlik var. yedi, yetmiş, altı, altmış, sekiz, seksen, dokuz, doksan olduğunu bilecekler. Mesela diyoruz öğrencimize seksen yazın. seksen, sekize çağrışım yapacak. sekiz, seksen diyecek. sekiz yazıp yanına sıfır koyup seksen sayısını yazacak. Aynı şekilde altmış diyoruz. Kesinlikle elle saydırmayın. elliden yukarısına elle saydırmayın. elliye kadar zaten kazanımlarımızda da bir sıkıntı olmaz. Onu zaten çocuklar bilir. yirmiyi de çok rahat bir şekilde iki olduğunu bilir. Sadece otuz, kırk ve elli alıştırmasını yaptıktan sonra diğerlerini de rahat bir şekilde yazdıklarını görmeniz gerekir. Şimdi öğrencilerimize dedik doksan, dokuz, doksan. dokuz yazıyoruz. Yanına sıfır yazdırıyoruz. Ve daha sonra öğrencimiz bu şekilde kağıdı yırtıp atıyor. Peki öğretmenim, hocam ben doksan sekiz doksan dört yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yazdıracağım? Bunu da kademeli olarak öğretmiş olduğum iki etkinliği, iki uygulamayı kullanacağız. Ne yazacağız mesela farz misal? kırk yedi sayısını yazacağız. Elimizle sayıyoruz. Öğrencimize saydırıyoruz. on, yirmi, otuz, kırk. Kaç? dört yazıyoruz. Yanına sıfır atıyoruz. kırk. Daha sonra neydi? yedi, kırk yedi. Öğrencimize diyoruz otuz beş. Baştaki ne? Onlarla ritmik sayma yaparken ne dedik? otuz dedik. Parmağımla sayıyoruz. on, yirmi, otuz. otuz yazdık. Biraz önceki alıştırmanın bir üst kademesidir. otuz. Daha sonra siliyoruz. Sıfırın yanına beşi yazıyoruz. otuz beş. Bu şekilde alıştırma yaptıktan sonra zaman içinde sıfır yapmamaya, çünkü artık silgi kullanmaması gerektiğini kendileri de fark edecekler. Ondan sonra altmış sekiz, doksan dört, yetmiş altı sayılarını sıfır kullanmadan yazmaya başlayacaklardır. Sayın velilerim, öğrencilerimiz oyun evresinde. Oyun oynarken bazı şeylerin öğrenimini gerçekleştiriyorlar, öğrenimini yapıyorlar.
Ben de öğrencilerimiz için geliştirmiş olduğum hece matematiği oyununun nasıl oynandığını şimdi size göstereceğim. Bu hece matematiği oyunu benim on senedir eğitimde kullanmış olduğum ve sürekli olarak güncelleyerek yeni konularına dahilinde onların da iyi bir şekilde alıştırma yapmalarını sağlayarak dört işlemli sürekli olarak tekrar etmelerini sağladığım bir oyundur. Aynı zamanda bazı zamanlarda disiplinler arası okuma yazma ve Türkçe dersiyle de konulu etkinliğimiz bütünleşiyor. Ben hafta içinde size şu şekilde oyunun kağıtlarını gönderdim. Sayın veliler, bizler nesil olarak bazı oyunlarla büyümüş ve bunlarla eğlenmiş bir nesiliz. Monopoly tarzı oyunlarımız olsun, Kızma birader tarzı oyunlarımız olsun. Bu gibi oyunlar her zaman arkadaşlar arasında oynanan ve aynı zamanda bizim de eğlenmemizi sağlayan oyunlardı. Bu felsefeden ve düşünceden yola çıkarak hece matematiği oyununu oluşturdum. Öncelikle hece matematiği oyunumuzun şablonu bu şekilde. İki kağıttan oluşuyor. Bu iki kağıdı, şunlar yollar, labirent yolları diye düşünelim. Şuradan şu şekilde yapıştırıyoruz. Daha sonra bunu biz bir ay boyunca Elakin grubunun ki, e, heceleri vardır burada. Bu heceleri, hele, e, omutüy heceleri gelene kadar, yani bir ay boyunca bu oyunu kullanacağız. Büyük ihtimalle uzaktan eğitimde kullanacağımız ana e, etkinliğimiz bu olacak. Bunu buradan yapıştırdıktan sonra bizim yapmış olduğumuz gibi bunu kartonlayınız. Ve güzel bir şekilde süsleyiniz. Öğrencilerimizin ve gelen misafirlerin de göze hitap etmesine yol açan bir durumu göstersin. Hece matematiği oyununun bize kazanımı öğrencilerimizin elakin hecelerini okumalarını sağlar, sayıları çözümlemeyi öğrenir, sayıları okumayı sağlar. Bu üç ana etken oyun için önemli bir etkendir. Bu kazanımlar da bizim için önemli bir yol haritası oluşturacaklar. Şimdi aynı oyunu asistanımız, asistan merhaba.
Merhaba.
Daha önceden biz hazırladık, yaptık. Gördüğünüz gibi ben de kartonladım. Çünkü daha kalıcı ve daha korunaklı olsun diye. Bu oyunu oynamak için öncelikle Oyun, oyunumuz, oyunumuz kartonlu oyunumuz gerekli. Bir A dört kağıdı gerekli. Aynı zamanda yüz sayfayı geçmeyecek bir kitap gerekli. Biz okuldayken buna benzer, bunun bir alt basamak oyununu zaten öğrencilerimizle oku, e, oynamaya başlamıştık. Lakin zamanımız ve süremiz ne yazık ki salgın hastalık e, belimizi büktü. Bundan dolayı gerisini şu anlık getiremedik. A dört kağıdını ortadan ikiye bölüyoruz. Ayırıyoruz. Niye? Çünkü buraya bir çizgi çizeceğiz. A dört kağıdının bir tarafına okumuş olduğumuz hece gruplarını, bir tarafına ise yapmış olduğumuz işlemleri yapacağız. Öncelikle şuraya başla bitir tarafına pulumuzu koyuyoruz. Bu para da olabilir, silgi de olabilir, ee, ya da herhangi bir satranç taşı ya da dama taşı dahi olabilir. Pulumuzu başla bitir tarafına koyuyoruz. Daha sonra öğrencimize sayfa açmasını istiyoruz. Sayfayı açtı. Sayfamız altmış bir. Kaçmış? altmış bir. Bunu okurken nasıl okuyoruz? Öğrencilerimiz zaten daha önce okuma yaparken soldan sağa şeklinde okuma yaptıklarını biliyorlar. Aynı şekilde rakam okumayı da yapıyoruz. Ama ilk baştaki söyleyeceği rakam onlarla ritmik sayma esnasında söylemiş olduğu rakam. Kaçtır bu? altı. Neye benzer? altmışa benzer. altmışa benzer. altmış bir şeklinde okuma yapıyoruz. Ondan sonra öğrencimize soruyoruz. altıyı onlarla ritmik sayma yaparken mi söyledik? Bir, birerleri sö- sö- ritmik sayma yaparken mi söyledik? Öğrencimiz onarlı diyecektir. O zaman buraya altı onluk yazıyoruz. bir birerli ritmik sayma, bir birlik. Birler basamağındaki sayı kadar gidiyoruz. Sonra öğrencimize soruyoruz. Oku bakalım.
El.
El. Okudu mu? Okudu. Okuduysa tekrardan sayfa açmasını istiyoruz. Evet. Sayımızı şuraya e, şuraya eli yazmayı unuttum. Eli yazıyoruz. Yeni açmış olduğu sayfa Peki sayı bu. Sonra sayıyı öğrencimize söylemesini istiyoruz. Kaç? dört.
Dört.
dört ise elimize sayıyoruz. dörde kadar. on, yirmi, otuz, kırk, kırk,
On. Yirmi. Beş.
kırk beş. dördü onarlı sayarken mi söyledik? Birerli sayarken mi söyledik?
Onarla.
Onarlı. O zaman dört onluk. beşi de birerli sayarken söyledik. beş birlik. Kaç gidiyoruz pulumuzla? beş. bir, iki, üç, dört, beş. Öğrencimize şimdi şuradakini okutuyoruz.
La.
La. La'yı okudu. Devam ediyoruz. Buraya da öğrencimizin la yazmasını istiyoruz. Sayın velilerim, biz asistanımıza yazdırmıyoruz. Çünkü asistanımız anaokulu öğrencisi olduğu için e, yazı yazmayı daha görmedi. Sade okumayı bizimle birlikte öğreniyor. Yazı yazmadaki durum olmadığı için şu anda şu el, la ve şu yazma işini bizim kendi sınıfımızda bizim kendi öğrencilerimiz yapacaklar. Bir tane daha açtırıyoruz. Aç bakalım asistan. Evet. Sayımızı yazalım. Şimdi bu kaç? Kaç bu?
Üç.
üç. E, parmağımızı sayıyoruz. üç parmak.
On.
on, otuz, otuz,
Yirmi. Otuz. Yedi.
otuz yedi. üçü onarlı sayarken mi söyledik? Birerli sayarken mi söyledik?
Onarla.
O zaman üç onluk, yedi birlik. Kaç gidiyoruz? yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oku bakalım.
İki.
Yani iki.
İki.
Öğrencimiz ikiyi de okudu. Daha sonra öğrencimiz buraya iki yazıyor. Bu şekilde labirentimizi döndürüyoruz, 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 döndürüyoruz. Yani öğrencilerimiz sayıları aça aça bu şekilde labirentimizi dönüyoruz. Ve en sonunda anine tarafına geldiğimiz zaman tekrardan labirentten şu şekilde geri dönüyoruz. Bu sefer labirentten geriye giderek, geriye giderek tekrardan başla bitir tarafına geldiğimiz zaman oyunumuz bitiyor. Sayın velilerim, bu oyunu oynarken görmüş olduğunuz gibi okuma, yazma, çözümleme ve aynı zamanda sayıları okuyup yazma üzerine bayağı bir çalışmış oluyor.
Sayın velilerim, bu zaman zarfında öğrencilerimize alfabemin şiirini verdim, şarkısını verdim. Ezberlemelerini istedim. Bu vermiş olduğumuz şarkı sözleri ders konusu ve içeriğiyle ilgiliydi. Aynı zamanda ritmik sayma ezberlerini yapmalarını istedim. Bunun üzerine çalışmalarında devam ettiğini biliyorum. Zaman içinde tekrardan başka şiirler vereceğim. Piyesler yazdım, onları vereceğim. Şarkılar vereceğim. Ve bu oyunu da geliştirerek aşama aşama öğrencilerimizi öğrenmesini sağlayarak matematiksel olarak da gelişmesini sağlayacağız. İyi akşamlar dilerim.